Merhaba arkadaşlar. Sermaye Piyasası bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle anlatmaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm 1 lisans bölümü, eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. TYT'nin eşit ağırlık puanınıza %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal ve fen testleri var. Hepsini çözmeniz gerekiyor. AYT'de ise çözmeniz gereken testler matematik testi ile Türk Dili Edebiyatı, Sosyal Bilimler 1 testleri. AYT'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak bu testler sizin eşit ağırlık puanınızı değiştirmiyor. Sadece sözel ve sayısal puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına bakalım. Arkadaşlar bu bölümü bitirenler aracı kurumlar ve sermaye piyasaları kurumları, bankacılık sektörü, devlet planlama teşkilatı, düzenleyici ve denetleyici kurumlar, yatırım ve kalkınma bankaları, hazine müsteşarlığı, kalkınma ajansları, Merkez Bankası, sektördeki yabancı firmalar, sigorta sektörü, sosyal güvenlik kurumları ve TÜİK'te görev alabiliyor. Peki ne iş yapıyorlar? Atandıkları yerde görevler neler, ona bakalım. Analiz ve incelemeler yapmak, kar ve zarar olarak karşılanabilecek durumları yatırımcı ile paylaşmak, kişiye uzun vadede daha fazla kazanç sağlayabilmenin yollarını öğretmek ve bilgilendirmek, piyasa koşullarını ve dinamiklerini göz önünde bulundurarak risk hesaplaması yapmak, piyasayı güncel olarak takip etmek, risk konusunda yatırımcıya bilgi vermek diyebiliriz. Arkadaşlar son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS alımlarında bu bölüme kontenjan verilmemiş. Bazı kurum veya kuruluşlar açıktan alımlarla personel alabiliyor. Bu ilanları da ne yazık ki sizin özel olarak takip etmeniz lazım. Arkadaşlar şayet bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5000 ila 5500 arasında değişecektir. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa gerekli güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Ayrıca sizin için ayrıntılı bir tanıtım yazısı hazırladık. Dilerseniz Google'a Sermaye Piyasası bölümü elizan.net yazarak bölüm hakkındaki ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.